Herkese merhaba, bugün yine bir indie oyun olan One Chance oynuyoruz. Bir şans. Sadece, sadece bir tane. Fazlasını sadece bir ya. <laughs> Bir ya. Yine öyle piksel güzel bir oyuna benziyor, ne olduğu konusunda hiçbir fikrim yok. Yine bir izleyicim tarafından önerilmiş play. 6 gün içinde dünyada yaşayan tüm hücreler ölecek, tüm canlılar ölecek. Sadece bir hakkın var, bir şansın var diyor. Ne? Ne yapıyoruz? Sakallı amca. Oh, güzel güzel yansıma. Bayılıyorum piksel oyunlara ya. Hurry up and you'll be late for işe geç kalacaksın tatlım, çabuk ol diyor. Ha, bu da kızımız herhalde, kızımızın odası. Merhaba kız. Merhaba kız, merhaba kız. Gerçekten okula gitmek zorunda mıyım baba diyor. Evet çocuğum, okula gitmek zorunda. Çünkü çocuklar okula gider bebeğim. Tuvalet, tuvalet, tuvaletimizi yapabiliyor muyuz? Hayır, hayır, tuvaletimizi yapamıyoruz. Tabii, tabii ki tuvaletimizi yapamıyoruz. Tuvaletimizi yapabiliyoruz, nereden düşünüyoruz? Today is a big day, get a move on. Bugün büyük gün diyor. Dışarı çık, işe git, işe gideceğiz herhalde. Daily News, cancer cured. Yesterday bizim önderliğini yaptığımız bir grup bilim adamı kanser tedavisi bulmuş. The cure could be fight or common cold. Ha, bir çeşit gaz olarak bütün dünyaya herhalde verilecekmiş bu tedavi. Tamam. Evet, biz bulmuşuz. Bravo bize. Niye dünya yok oluyor 5 gün içinde peki? Wow. Ha, çok güzel. Kalemler koşturuyor. Kalem değil, insan onlar muhtemelen. Çok güzel. Ha, piksel oyunlara bayılıyorum ya. Ya piksel oyun yapın ya. Boş ver grafiği falan, boş verin. Hiç şey yapmayın. Well, if isn't fucking saver. Aa evet, tebrik ediliyoruz galiba gerçekten. Evet, yani çok çok büyük bir adım. Kanser tedavisini bulmak gerçekten büyük bir adım. 7 yıldır çalışılıyor falan diyor. We should go for a celebrate John. Kutlamak için diyor şeye gidebiliriz. İçmeye gidebiliriz John diyor. Hayır. İçmeyeceğim teyzeciğim. İşe gitmem. Gerçi ama kanser tedavisini bulmuşuz. Daha neyine işe gidiyorum ki? O da ayrı. Galiba şey, oyunun farklı sonları var. Çünkü öyle bir yazı da görmüştüm. Good morning, şey çok büyük olacaksın diyor doktor diyor. Buradan da giriş yokmuş. Oyunun farklı sonları var. Yani farklı seçeneklerle farklı sonlara da ulaşabiliyormuşuz bildiğim kadarıyla. Laboratuvara girip çalışıyorum. Çalışabiliyorum. Ha, niye kıpırdayam? Ha. O bir gün geçti. Bir gün geçti. 5 gün sonra tüm dünya yok olacak diyor herkes. Dünya yok olmayacak gerçi. Yaşayan herkes ölecek. Çünkü o bizim saldığımız gazdan dolayı mı acaba? Niye ölüyoruz? Niye ölüyor herkes? Kanser tedavi etmiyor mu acaba?
Daha salmadık mı acaba? Gazı daha salmadık herhalde. Mom's in the bath. Anne banyodaymış. Tamam bakalım anne ne yapıyor banyoda. Ne banyoda banyo yapılır, ne yapılabilir? Ha, evet banyo yapıyor. Telefon sürekli sabahtan beri çalıyordu diyor. Önemli olmalı diyor. Aa, yine mi gazete? Aynen. Çünkü o Beyond Deadly according to officials. Kanser tedavisi tedavi etmek yerine ölümcülmüş. Ayda. Sadece şeymiş, kanser hücrelerini öldürmekte kalmıyor. Diğer tüm hücreleri de insan vücudundaki diğer tüm hücreleri de öldürüyormuş. Oh, dünyaya diyor çok büyük bir zarar verecek diyor. Evet, şimdi neden 5 gün kaldığını anlıyoruz. Yapma, yapma. Yapma. Düşünsene böyle bir şey yapıyorsun, böyle hani gerçekten kanserin tedavisini bulduğunu düşünüyorsun, sonra bu herkesi öldürüyor aslında. De neden 40 kere 100 kere test etmemişler? Test edilmeliydi bence bu. Etmişlerdi belki de ama nasıl ettiler madem oldu, ama nasıl bir günde tekrardan anlaşıldı? Oo. Diyor yandın sen ya diyor. Artık kimse yüzümüze bakmıyor. Kimse takmıyor bize, aynen. Bir günde böyle hop yerin dibine geçtik yani. Ah, baya baya sıkıntı. Çalışabiliyorum. Başka ne yapabiliyorum? Bu sefer açık gidebiliyor muyum? Aa, evet, bu sefer burası açılmış. Çalışayım. Çalışayım mı? Bakayım nereye gidiyor burası? Yukarı mı çıkıyor? Bu kim? Ha, intihar edecek. Evet. Kesin intihar eder. Böyle durumlarda insanlar intihar eder genelde. John biz ne yaptık diyor Matthew bize. Ben bunu binlerce kez test etmiştim. Düşündüğümüzden çok daha kötü. Her şeyi değiştirecek diyor ve Matthew atladı. Yapma, yapma Matthew ya. Yapma abi. Aa, Obama'nın arkasında konuşma yapıyoruz şu anda. 4 gün içinde dünyada yaşayan her canlı ölecek. Vay, çok kötü bir şey. Çok büyük bir yük üstündeki adamın. Ama ne bileyim, böyle bir şeydi hani bütün dünyadaki herkese salmak için de ha, artık zaten gerçek işe gitmen gerekiyor mu diyor. O eşimiz bize diyor ki gerçekten işe gitmen gerekiyor mu, artık bir önemi var mı diyor. Çünkü 4 gün içinde her şey yok olacak. Hani siz olsanız gider miydiniz işe? Hani şu an önemli olan iş mi acaba? Ailemle vakit geçirmeyi tercih ederdim muhtemelen ama kızcık kızcık. Ha, bugün neden okula gitmek zorunda değilim diyor. Çünkü 4 gün sonra dünya yok olacak. Oha, çok çok büyük bir sorumluluk. Ailenle kalmalı mıyım? Şu an herhalde onun da kararını ben verebiliyorum ama işe gitmem gerektiğini düşünüyorum ya. The end is nigh.
Evet, birkaç gün içinde dünyanın sonu geliyor. Böyle bir açıklama yapılmış. O çok çok büyük bir suç. Ya ne bileyim, suç da denmez ki buna, hani evinin önüne gelip pankart mankart açarlar bence. Bence öyle. Aa, evet, bu dışarıda açıyorlar pankartı yani. İyi evini basmamışlar adamın, iyi yaşatıyorlar adamı yani, kesmemişler adamı. Evet, işe geldik şu an, aynı zamanda araba sayısı da azalmış işteki. Yapabileceğimiz bir şeyler olmalı diyor. Yapabileceğimiz bir şey var mı peki? Herkes nerede, neden, ne oldu diyor. Aynen, burada zaten şeyde düşmüş, tabelada düşmüş, orada grafikte bayağı düşmüş. Abi yapma ki kimse yok şu an işte, hani tek başımıza bir tedavi mi aramaya çalışmalıyız acaba? İşe girebiliyorum, başka ne yapabiliyorum? Yine çatıya çıkacağım, belki bir şey vardır. Çalışmalıyım bence ya. Amca da mı intihar edecek? Ha yok, evet, atlamayacağım diyor bize. Hala bir önemi olduğunu düşünmüyorum artık. Evine git ve ailenle olacaksın diyor. Evime mi gitmeliyim gerçekten? Hayır, hayır. Hayır. Çalışmak istiyorum. Çalışabiliyor muyum? Doktor nereye gidiyorsun? Eve mi gidiyorsun diyor. Anahtarları var. Ben de istersen birlikte çalışabiliriz. Abi çok baskı yapıyorlar. Birlikte mi çalışalım? Çalışalım, çalışalım. Çünkü siz de çalışmamı isterdiniz. Çünkü hani hala belki bir şansımız varsa bu dünyayı kurtarmak için ama ya kurtaramazsak ve ailemizde olmadığımızı üzüldü. Abi çok çok şey sorumluluk yüklüyor. Çok şey bu oyun. Aa, çok baskı yapıyor üstümde. 3 gün sonra dünya yok olacak. Abi bir çözüm bulamadık herhalde. 3 gün sonra yok olacak. Kadın artık yataktan kalkmıyor zaten. Ne yapabilirsin ki? Kıyafetlerini bile toplamış. Yerde kıyafetler var. Niye toplayasın ki kıyafetini zaten 3 gün sonra? 3 gün sonra bir dünya olmayacak belki. Molly'nin odası. Molly de uyuyor zaten. Abi çok kötü bir şey var ya. İsyan çıkar her yerde. Her yeri yağmalarlar ama insanlar neden yağmalasın ki? Yani bir şey alsan bile 3 gün sonra zaten kullanamayacaksın bir daha. Ne bileyim, insanlar mutlu olmak ister herhalde. 3 gün boyunca ailesiyle vakit geçirmek ister herhalde insanlar. Ne olmuş? Oo, yarın sabah dünyanın %50'si ölmüş olacak diyor. Şeymiş aynen, isyanlar çıkmış. Mass looting is in effect diyor. Şey diyor. Aa, ne oldu? John, sana laboratuvarda ihtiyacımız var. Bir şeyin üzerinde olabiliriz diyor. Ama ailenle kalmak istersen anlarız diyor. Ailemle kalmak istiyorum ama işe gideceğim.
Çünkü hala bir şansımız varsa ne bileyim hani abi çok çok kötü ya. Ne diyor? Gelebildiğine sevindim. Eni bize gel. Bu dünyadaki son günümüz olabilir, sana bir şey sormak istiyorum diyor. Buradan dışarı çıkmak ister misin diyor. Hayır, ben buraya çalışmak için geldim. Lan bir dakika. Ben niye ailemle vakit geçireceğime senle vakit geçireyim ki? Ailemle vakit geçireyim giderdim. Sen kimsin ya? Kızım var, eşim var orada benim. Sen kimsin ya? Yaşını söyle bana. Çatıya çıkabiliyor muyum? Aa, çatıya bakalım. Çatıda ne var acaba yine? Bir şey yok herhalde bu sefer çatıda. Yok. Biz mi intihar edebiliyoruz? Yok, biz niye intihar edelim ki? Yani yapabileceğimiz deneyelim bence. Hayır, intihar edemiyoruz zaten. Ne mi? Bence hani elimizden geleni yapmalıyız bence şu anda. Evet, yine çalışacağım. Yine çalışacağım. Oh, çok büyük sorumluluk. Geldik işe. Evet, 4 kişi şu an çalışıyoruz. Bir sadet elde edebildik mi? Aa yok, gece oldu. Gece oldu, eve gittik herhalde, bir çözüm bulamadık. Eşimize sarılalım. Çocuğumuzla niye kan mı yerdeki? Yapma, yapma, yapma. Niye yapıyorsun kadın? Niye yapıyorsun? Abi yapma, yapma ya. İki gün içinde dünyadaki her şey yok oldu. Yapma kadın. Niye intihar ediyorsun? Kızın var senin ya. Kadın ama zaten yataktan da çıkmıyor. Depresifti zaten ama insan kızını bırakır mı ya? Ölecekseniz hani ne bileyim, birlikte olun, ne bileyim, o 2 günü de birlikte geçirin en azından. 2 gün kaldı. Anne nerede baba diyor. Sırtımıza atladı. Molly'nin odası. Ya, geçmeyeceğim oradan. Girmeyeceğim. Görmesini istemem çünkü çocuğun. Yapma ya. Niye bu kadar üzücü bir oyun yapmışlar ki? Abi, baksanıza zaten dünyanın %50'si yok şu anda. Park iş. Molly'yi nereye götürmeyeyim? Bilmiyorum. Parka mı götürsem? Ha, işe gideceğim ya. Hala bir şansım olduğunu düşünüyorum belki. Belki hani çözebiliriz. Abi çok kötü ya. Sorry. Ben de üzgünüm. Yani. O insanlar ölmüş. Kanlı ölmüşler. Acaba belki bizim eşimiz de intihar etmemiştir, ölmüştür ama yani çatıya çıkmamın bir anlamı yok. Ha, bu da o diğer kız herhalde o da. Bize çıkalım takılalım diyen. Hadi bir çözüm bulalım. Bir çözüm bulalım lütfen. Hayır. Bulamadık mı? Son gün. Son gün. Bugün dünyada yaşayan her canlı ölecek.
Sadece bir şansım var diyor. Hala bir şansım var mı gerçekten? Bilmiyorum, bir şansım var dediğine göre belki bir şansım gerçekten olabilir. O şans da çalışmaktan başka ne olabilir ki? Aldık yine kızı, gidiyoruz. Ha, sokmayacağım kızı oraya. Ne olabilir ki gerçekten? Ne yapabilirim ki dünyayı kurtarmak için? Şu an çalışabilirim tabii ki, hani bir çözüm belki. Gerçi %50'si gitmiş zaten. Abi çok kötü bir şey ya. Baksanıza kimse yok zaten caddede. Son gün. Son gün bugün herkes ölecek zaten. Parka mı işe mi? İşe gidiyorum. İşe, kesinlikle işe gidiyorum. Bir saniye. İşe geldik ama bir şey yapabilecek miyiz acaba? Şimdi esas soru o zaten. Ah ah. Cesetleri kaldıracak biri bile yok ki. İşe gir. Ne oldu, bulamadık mı? Aa, gözlerimiz kapandı. Öldük. Yapma ya. Bulamadık mı bir çözüm? Yapma lütfen. Yapma. Aç gözlerini. Açsan gözlerini. Buraya kıpırdayamıyor muyum? Bir şey yapamıyorum. Yapma ya. Yapma abi. Aa, şeyi merak ediyorum şimdi. Diğer seçenekleri seçseydik ne olurdu onu merak ediyorum. Şimdi onlara bakacağım. Aa dur, farklı yöntemler kullanarak girmeyi başardım oyuna, bir saniye. Tamam. Tamam, farklı tarayıcı falan denedim. Bir sürü uğraştım. Tamam, şu an tekrar girdim oyuna. Peki farklı şeyler yapsam ne olacak? Esas soru. Tamam, öncelikle şey yapmak istiyorum. Tam biliyoruz dünya yok olmak üzere. Öncelikle iş yerindeki kadın diyecek ki gel kutlamaya gidelim. Bir kutlamaya gidelim bakalım. Daha sonra eşimle çocuğumla vakit geçirmek istiyorum. Yo selam moruk ama yarın öğreneceğiz ki bu aslında bir tedavi olmamış. Bu aslında bir tedavi olmadı. Bu aslında bir tedavi, bu tedavi olmadı. Gençler yanlış yaptık. Vallahi yanlış yaptık. Ha, skip work. Tamam. Ne oldu şimdi? Aha, içmeye gittik. Cidden içmeye gittik. Şimdi 5. gün. 5. gün ve sadece bir şansım var şu an. Abi çok çok büyük bir sorumluluk. Çok büyük büyük. O şans ne? Kurtarmak için gerekli olan şansım ne? Ne? Gerçekten ne? Telefon sürekli çaldı diyor yine. Önemli olmalı diyor ve gazeteyi görüyoruz. Ah, çok büyük sıkıntı. Bilmiyorum ne yapmalıyız? Ne yapmalıyız? Nasıl, ne yapsak kurtarabiliriz ki? Gerçekten tek şanstan kastı acaba gerçekten ailemle vakit geçirmek mi? Çünkü sürekli işe gittim ve bir çözüm yolu yok. Gerçekten bir çözüm yolu yok. Hani olsa ne bileyim.
Kimse zaten yüzümüze bakmıyor bile artık. Gerçekten tehlikeli mi diyor. İşe mi girmeliyim? Matthew yukarıda intihar ediyor. Şu an Matthew pek umurunda değil ha. Evet, kapı kilitli olduğu için yukarı gidiyoruz. Yapacak bir şey yok. Matthew intihar edecek yine. Matthew ne yapak Matthew? Denedik olmadı Matthew. Ne yapak? Hayırlısı yani. Hayırlısı Matthew yani, ne yapalım? Ne yaptık biz diyor. Binlerce kez test ettik diyor. Ah, düşündüğümden çok... Atla Matthew. Ne yapalım? Biz de Matthew ile birlikte atlayalım bence. Bence tek yol o. Aynen, bana sorarsanız tek yol o yani. Evet, yine geldik konuşmaya. Evet. 4 gün kaldı. 4 gün kaldı. Ne yapabiliriz? Ne yapabiliriz ki? Ne yapılabilir? Ne yapılabilir? Ne yapılabilir? Bilmiyorum ne yapılabilir. Gerçekten ne yapılabilir hiçbir fikrim yok ya. Evet. Gerçekten işe gitmen gerekiyor mu diyor. Artık bir önemi var mı diyor. Bence bir önemi yok. Ben o yüzden eşimin yanında kalmak istiyorum. Eşimin yanında kalma tuşu nedir? Eşimin yanında kalamıyorum galiba. Bugün kalamıyorum eşimin yanında. Ben niye okula gitmiyorum baba? Al gel de soruya cevap ver. Nasıl diyeceksin ki küçük çocuğa? Dünya yok oluyor, nasıl diyeceksin ki? İşte aynen. Son yakın diyor zaten. Şey yapacağım. Bugün de gideceğim ama ertesi gün karım intihar etmeden veya işte ölmeden gitmeyeceğim. Çünkü karımla çocuğumla vakit geçirmek istiyorum artık. Selam. Yapabileceğimiz bir şey olmalı diyor ama yapabileceğimiz bir şey yok galiba. Gerçekten yok galiba hani. Çok kötü ya, çok kötü ya, çok kötü ya. Ah. Çalış çalış, ne yapalım ha, yine kilitli kapı. Ha, tam bu sefer yukarı çıkıyorduk. Adam intihar etmeyeceğim ben diyordu. Başkası vardı. Ailenin yanına git diyor. Evet, evet, ailemin yanına gideceğim bu sefer. Evet, ailemin yanına gideceğim. Gerçekten ailemin yanına gidiyorum şu an. Şu an ailemin yanına gidiyorum. Nope. Hayır. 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 Eve gidiyorum. Birlikte çalışmak istemiyorum, eve gidiyorum. Bu adam ne yapıyor? Onlar mı birlikte çalışacaklar? Belki onlar birlikte çalışarak yapacaklar mı acaba? Bilmiyorum, sanmıyorum. Eve gittim. Ya ailemizle olduk. Çok iyi, tamam. Tamam, çok güzel. Ailemizle olduk gerçekten. Sadece bir şans, sadece bir şansımız var. Sadece bir şansımız var.
Aa, eşimiz niye? Look at all the panties. I'm glad you can come back. Dün akşam geldiğine sevindim diyor. Nugget paper ne? Nugget paper and come back if you are not going to work there. Şey diyor, işe gitmiyorsan kağıt alıp gel diyor. Tuvalet kağıdı al diyor bize herhalde. Evet öyle yapacağım. Tuvalet kağıdını alıp geleceğim. Nereden alıyorsak. Ha, dışarı çıkıp kağıt alacağım galiba. Aynen, dışarı çıkıp kağıt alacağım işe gitmiyorsam. Ha, gazeteyi alıp gel diyor. Ha. Şimdi yine seçim hakkı. Ailenle olmak istersen diyor, anlarız seni diyor. Eşimi... Ah, gelmeyeceğim sizinle. Gelmeyeceğim. Gelmeyeceğim. Yine ailemizdeyiz. Tamam. Bence bu daha güzel. Gerçekten bu daha güzel. Gerçekten bu güzel. Eşimiz niye uyuyor? Bugün niye uyuyor? Niye bize trip atıyorsun kadın? Kadın bize niye trip atıyorsun? Hasta olduğu için mi acaba? Molly nerede? Molly nerede? Molly nerede? Molly yok. Kızımız nerede? İşe gitmek istemiyorum ya. Başka bir seçeneğim var mı iş harici? Herhalde yok. Eşimiz de bize bakmadığına göre, umursamadığına, aynen işe geldim. Zorunlu olarak işe getirildim şu anda. Peki. Aa, hepsi senin suçun dedi. Ödeyeceksin bunu diyor. Nope, nope, ödemeyeceğim. Aa, kaçamıyorum. Oo, kendimi savundum. Elinden bıçağı aldım. Peki ya ölseydim ne olacaktı? Ben ölseydim her şey sonlanacak mıydı acaba? Akşam geldi, yine mi öldü eşimiz? Yapma, yine mi öldü eşimiz? Oo, bu sefer başka şekilde ölmüş. Bazen ne yaparsanız yapın bazı şeyleri değiştiremiyorsunuz işte. Abi çok kötü ya. Abi çok kötü ya. Çocuk da ölmüş. Abi yapma, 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 yapma. Yapma, dünyanın en üzücü oyunu, yapma, ne olur yapma. Abi yapma. Abi yapma.
Son gün. Son gün, bir gün kaldı. Son gün. Neyse artık. Adam bizi öldürmedi. Elimizden bıçağı alıp ailemizi öldürdü. Ve sonra kendini astı. Daha kötü bir şey olabilir mi ya? Şu an hani dünyayı kurtarsak bile umurumuzda olur mu acaba? Mezarları galiba arkadakilerde. İnsan yok zaten, hiçbir şey yok ki. Niye kurtarasın ki? Niye yaşamak isteyesin ki? Parka git, işe git. Ha, şimdi de seçemiyorum ki. İşe gitsem bence bir şey yapamayacağım ama belki ailemiz öldüğü için bir şey yapabilecek olabiliriz ama bilmiyorum. Parka gitmek istiyorum şu anda. Aa, nasıl? Nasıl park? Molly mi geldi? Molly nasıl park? Ha. Bir anlık öyle gördüm işte Molly'yi. Hani. Aslında Molly yok ama öyle işte gördük bir anlık. Bu arada sesi gitti galiba oyunun. Artık dedi sana ses fazla. Oturduk parkta. Kıpırdayamıyorum, ne olacaksa artık. Ah, öldük. Biz de parkta bekleyerek öldük. Bir yolu yok galiba gerçekten kurtulmanın. Gerçekten bir yolu yok herhalde kurtulmanın. Of, siz biliyorsanız kurtulmanın yolunu yorum olarak atın. Gerçekten çok etkiledi beni oyun. Hani bazıları piksel oyunları beğenmiyor ama ben her zaman piksel oyunlardaki hikayeleri anlıyorum. Çok başarılı buluyorum. Hani bu da diyecek bir şey bulamıyorum ama anladınız siz ne hissettiğimi, ne demek istediğimi. Beğendiyseniz de daha fazla video gelmesi istiyorsanız like yorum atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kalın. Bay bay. Aa, hala burada mısınız? Hala kanalıma abone değilseniz buraya tıklayarak kanalıma abone olabilirsiniz. Ayrıca aşağıdaki iki kutucuğa tıklayarak da diğer iki videoma da göz atabilirsiniz. Yan taraftan da gta.com'u ziyaret edip uygun fiyatlı oyunları oradan göz atıp alabilirsiniz. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.